Ama sen bu adamla yine de yoluna devam ediyorsun. Neden?
O zaman neden?
Çünkü birinciliğe oynuyorsun ya da kendini ekranda gösterip popüler olmaya gelmişsin buraya.
Melis'ciğim bu evde herkes birinciliği oynuyor. Bu arada sen de birinciliği oynuyorsun. Sen de popüler olmaya geldin.
Ben ama en azından söylüyorum bunu ağzımla açık açık.
Sen de popüler olmaya... Ben birinciliği oynamıyorum.
Ama sen söylemiyorsun.
Ben en başından girdiğimde, bu yarışmaya girdiğimde Emre'yi beğendiğim için girdim.
Heh. Ama bak ben diyorum ki ağzımla açık açık söylüyorum ama sen niye söylemiyorsun?
Değil mi?
Sen niye yalan
Sen ama bak
Dur dur, sakin ol.
söylüyorsun?
Bir söylesin.
sen
Aramızdaki problem bu.
Söylesin. Söylesin.
girdiğinde evlenme programı evlenmek için girerek popüler olmaya çalışan bir insansın.
Söylesin. Söylesin.
Ama ben evlenme programını izlediğimde ailemin onayı olduğu zaman Emre'yi beğendiğim, Emre'yi öyle.
Sen de Emre'ye aşık oldum deyip popüler olmaya çalışan birisin.
Bunu nasıl göreceksin
Çok yazık. Tamam mı?
Dur bir
En
biliyor musun? Bunu
saniye,
azından ben
nasıl göreceksin biliyor
sakin ol.
girdiğimde direkt bir insanı kandırmadım.
musun? Zamanı geldiği zaman herkes gibi sen de göreceksin bunu.
Anladın mı? Girip de birine ben sana aşığım demedim. Anladın mı?
Herkes gibi sen de göreceksin.
Ama sen girdin birine aşığım diyerek girdin.
Çünkü sen sevemiyorsun, ben sevebiliyorum.
Anlıyor musun? He, ben sevemiyorum ama ben
Sevmiyor.
Sevemiyorsun.
sevemediğimi söylüyorum.
Bak burada bak birinciliği ben.
En azından senin gibi sevemeyip de birine aşığım demiyorum.
Ben burada birinciliği sus
Aramızdaki fark bu.
Hazal.
yeter.
Anlayabiliyor musun?
Ben birinciliği oynasam yalnız başıma da oynarım.
Sana mı soracağım? Sen gayet de birinciliği oynuyorsun.
Ben birinciliği oynasam yalnız başıma da oynarım.
Yalnız başına hiçbir şey yapamayacağını biliyorsun.
Ben sevgimin arkasındayım.
Çünkü sen sıfırsın.
Emre'ni sen daha da sen eskidesin.
Anladın mı? Çarpmada da, bölmede de, her şeyde sıfırdasın.
Sen eskidesin. Sus!
Anlıyor musun?
Yeter!
He.
Yeter!
Hadi ne oldu?
Ne oldu? Yeter!
Ne oldu? Gerçekleri söyleyince mi?
Konuşturmasını bilmiyorsun. Aynı şeyi kendin yapıyorsun.
Gerçekleri söyleyince mi?
Aynı şeyi yapıyorsun.
Gerçekleri yüzüne söyleyince canın mı acıdı?
Gerçekler benim hiçbir zaman yüzümü asla acıtmaz.
He. Gerçekler yine canını acıttı değil mi Hazal Atabek?
Ama sen yanılıyorsun.
He.
Kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini üreterek, buraya söyleyerek insanları başka bir şeyle empoze etmeye çalışıyorsun.
Ben insanlara hiçbir şey empoze etmeye çalışmıyorum.
Ha, senin dediklerin hiçbir zaman olmayacak.
İnsanların gerçek düşünceleri bunlar.
Senin düşüncenle benim düşüncelerim bir değil.
Anladın mı? İnsanlara doğruları göstermeye çalışıyorum sadece.
Olmayacak. Sen sonunu göreceksin.
İnsanları kandırmanızı engelliyorum.
Sonu geldiği
İnsanları kandırmanızı engelliyorum. Kendini kandırma Hazal Atabek.
zaman göreceksin. Ben asla kendimi kandırmam.
İnsanları asla kandırma. Anladın mı?
Sonu geldiği zaman göreceksin.
Kendi yalanını öyle bir inandırmışsın ki kendin bile inanır hale gelmişsin.
Melis, Melis, sonu geldiği zaman sus artık.
Yazık ediyorsun kendine. Yazık ediyorsun. Yapma bunu.
Ben yazık etmiyorum.
Yapma bunu.
Sonunu göreceksin diyorum.
Yapma bunu.
Sonu geldiği zaman göreceksin.
Kendine yazık Canım sonunu benim görmeme gerek yok. Sonunu sen gör yeterli.
Ben de göreceğim, sen de göreceksin.
Heh.
Ben böyle bir iddiada bulunmadığım için sen göreceksin diyorum.
Benim görmeme gerek yok. Senin görmen yeterli.
O zaman böyle bir iddiada
Ama sen hiçbir son
Ama
bulunmayacaksın Melis.
göremeyeceksin Hazal
o başını vurmayacak.
Bak.
Atabek.
Sen başını vuracaksın.
Tamam, ben sonunu göreceğim.
Anladın mı?
Ben başıma da vurursam ben vururum. Son zamanlarda Melis'le Mehtap çok üzerime oynuyorlar. Yok efendim aşkınıza inanmıyorum falan diyorlar. Ben orada söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Sonunda siz göreceksiniz.